Selam canlar, hoş geldiniz. Bu atölyede mala ve tesbih nedir? Onu inceleyeceğiz birlikte. Biraz geçmişine bakacağız ve esmalar eşliğinde birlikte bir tesbihimizi dizeceğiz. Ve mantralar eşliğinde de düğümlü malamızı yapacağız. Ve yeryüzünün bize çok güzel hediyeleri olan kristalleri inceleyeceğiz. Malanız ve tesbihiniz için sizin için en doğru olan, en şifalı olan kristal, doğal taş nasıl seçilir? Ona bakacağız birlikte. Hepinizi bekliyorum. Malzemelerinizi de alın, gelin. Çok teşekkür ediyorum.